İnsanlar huzuru hemen elde etmek istiyor. Huzuru evde oturup televizyon karşısında zapping yaparak bulamazsınız. Huzuru kendinizle verdiğiniz mücadelede bulacaksınız. Bu sürecin içinden geçerken her denemede kendinize meydan okuduğunuzda, karşınıza çıkan engelleri yıkıp geçtiğinizde, düşseniz de ayağa yeniden kalktığınızda, işte bütün bu olup bitenin sonunda bana güvenin, huzuru bulacaksınız. Söyler misiniz bana, hayatınıza ve onu süsleyen hayallerinize adım atmaya başlamak için daha neyi bekliyorsunuz? Karanlık gecelerde yıldızların parlamasını mı? Mükemmel anı bekliyorsanız boşa kürek çekiyorsunuz. Çünkü öyle bir an olmayacak. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız şimdi başlamalısınız. Hepimiz bu hayatta sınanıyoruz ve şunu bilmelisiniz ki kopya çekemeyeceğiniz tek sınav bu. Çünkü hepimizin sınav soruları farklı. Bazılarımız aşırı kilolu, bazılarımız depresyonda, bazılarımız yoksul ve kimilerimiz de tehlikede. Bunların üstesinden gelebilmenin tek bir yolu var. Onlarla yüzleşmek. Motivasyonunuz düşse de elinizden gelenin en iyisini ortaya koymalısınız. Harekete geçmeyi istemediğiniz günlerde ne mi yapacaksınız? Doğrulacaksınız, silkeleneceksiniz ve yapmanız gereken neyse onu yapacaksınız. Gereken ilhamı bulabilmeniz için hayatın pençesinde yaşamalısınız. O halde karşınıza zorluklar çıkarın. Eğer bunu yaparsanız sizi harekete geçirecek ilhamı bulabilirsiniz. 5 kilometre koşmanız yeterli değil, 10 kilometre koşmalısınız. Doktor olmanız yeterli değil, daha iyi bir doktor olmalısınız. Ayda bir kitap okuyorsanız bundan daha fazlasını yapabilirsiniz. İşinizi her hafta bir önceki haftadan %10 daha iyi yapmayı deneyin. O halde haftada 50 sayfa okuyorsanız diğer hafta 55 sayfa okuyun. Bu hafta 100 mekik çektiyseniz diğer hafta 110 mekik çekin. Eğer kendinize bu sözü verirseniz sizi oturduğunuz yerden kaldıracak bir nedeniniz olur. Sorumluluktan ve kendinize hesap vermekten ne kadar çok kaçarsanız o kadar zayıf düşersiniz. Kendinizi hayatın pençesine bırakın. Eyleme geçmeden kendinizi bulamazsınız. Hayatınızın geri kalanında sahip olmanız gereken zihin yapısı bu olmalıdır. Hayatımızda öyle bir noktaya doğru yol almalıyız ki orada bir bitiş çizgisi olmasın. Kendiniz için bir son görmeyin. Yaptıklarınızla ancak bu şekilde gurur duyabilirsiniz. Söyler misiniz? Daha neyi bekliyorsunuz? Sadece siz kendinizi kontrol edebilirsiniz. İçi boş kelimelerin dünyasında yaşıyoruz. İnsanlar yapmaları gerekenler hakkında sadece konuşuyor. Bunun bir püf noktası yok. Sıkı çalışmaktan başka hiçbir seçenek yok. Bu süreç tekrarlardan ibaret. Başarısızlıktan korkuyorsunuz değil mi? Gerçekte başarısızlık sizin için bir seviye belirler ve bir sonraki adımda yeniden denediğinizde başarısız olduğunuz bu noktayı geçmeye çalışırsınız. Bunu başarsanız da bir sonraki seviyeyi sıradaki başarısızlığınız belirleyecektir. Ancak şunu unutmayın ki başarısızlık vazgeçtiğiniz anlamına da gelmez. Bu yeniden deneyerek çıtayı yükseltebilmeniz için bir fırsatınız olduğu anlamına gelir.
Bunu kendinizi zorlayarak da olsa devamlı yaparsanız, daha erken kalkarak, acıya ve rahatsızlığa karşı koyarak bunu sürekli yaparsanız sonunda başarısızlıktan kaçmazsınız. Aksine onu kucaklarsınız. Bu da çıtayı ne kadar çok yükselttiğinizi gösterir. Sıra dışı bir hayat için sıra dışı bir yaklaşım gerekli. Bu yol herkes için uygun değil. Çünkü bu yolculuk sahip olduğunuz her şeye mal olabilir. Her şeyinizi ortaya koyduğunuzdaysa artık bu yolculuk sizin için başlamış demektir.